Ahır Kapı'ya dönelim. Program öncesinde orkestra geldiğinde dedim ya size Ahır Kapı Roman Orkestrası. Ahır Kapı'yı bilirim, ben orada balık tutardım diyorsunuz. Hala tutuluyor.
Evet, doğru.
Hala tutuluyor mu balık orada?
Hayır, artık balık azaldı tabii ama ahır kapı, ahır olduğu için, saray ahırlarının olduğu için ahır kapıydı.
Hı hı.
Yani İstanbul'da birçok semtin anlamı vardır, isimlerinin anlamları vardır. Orası da ahırların kapısıydı. Topkapı Topkapı'ydı.
Kapılarla giriliyordu İstanbul'a zaten.
Yedi kulede yedi tane kule olduğu için yedi kuleydi.
Öyle mi, onu bilmiyordum mesela.
Evet, evet.
Yani hep kapılarla giriliyor.
Surlar, o yedi kule surları vardı ya, yedi tane kule vardır orada da, onun için yedi kuledir o.
Doğu Roma. Hı hı hı. Anladım. Doğu Roma'dan itibaren İstanbul tabii tarihi yarımada kapılarla girilen bir yer.
Evet, evet, evet.
Peki mesela Sirkeci neden Sirkeci?
Onun neden olduğunu unuttum doğrusu şimdi. Ama herhalde sirkeyle de bir alakası var.
Sirkeyle mutlaka bir Karaköy bilmem ne Eminönü herhalde hepsinin bir şeyle.
Mutlaka var. Evet.
Aydın abi, senin sofra arkadaşın nur içinde yatsın Tarık Minkari.
Hah, Allah rahmet eylesin.
Ben böyle bir dostluk görmedim. Hani yıllarca ikinizin ortak röportajlarını da okumaktan büyük lezzet alıyordum. Müthiş bir şey.
Teşekkür ederim.
O dostluğu biraz anlatsana bize ya. Biz çünkü biraz hani dostluğu çok unutan bir şey kuşak olduk.
Şimdi Tarık Minkari ile biz 50 seneye geçti, yarım yüzyılı geçti.
Maşallah.
Eşlerimiz, çocuklarımız da yakındı birbirine. Ha. Biz ailece birlikte yaşadık. Tarık Minkari dostumla unutamadığım sahneler yaşadım ben. Hani o kadar çok sahne geliyor ki aklıma birdenbire hangisini anlatayım diye şaşkınlıktan ağzım açılamıyor.
Nasıl başladı? İlk dostluğunuz nasıl başladı?
Tanışma sahnemizi tam hatırlayamıyorum. Ama doktorlar, Cerrahpaşa tıp profesörleriyle benim yakınlığım oldu. Adnan Salepçioğlu vardı, Gıyas Korkut vardı. Allah rahmet eylesin hepsine. Onlarla birlikte, biz birlikte yaşadık. Birlikte her hafta yemek yerdik. Her hafta mutlaka ve ailece de görüşürdük. Ve hayatımız birlikte geçiyordu neredeyse.
Neredeyse değil mi?
Ve Tarık Minkari ile öyle bir gün geldi ki ben öksürükten gebereceğim. Gelsene bana dedi, gittim. Sabah başladı araştırma. İkindi vakti anlaşıldı ki ben sol akciğerimden böyle yumurta kadar habis kanser
Yapma.
olan bir hastalığa tutulmuşum.
Geçmiş olsun.
Üç gün sonra ameliyata alındım. Biz ameliyata girdik. Tarık Minkari ile ameliyat salonunda itişiyoruz biz hala. Şeyimizi bozmadık, yaşama tarzımızı değiştirmedik. Ve ben ameliyat olacağım diye o korku içinde de hani orada değişmedim. Tarık'ın bana davranışı da değişmedi.
Her türlü masada dostluk diyorsunuz.
Her türlü,
Ameliyat masasında da dostluk yani.
dostluğun her yerde, her geçerli olduğunun ispatıydı bu.
Maşallah.
Allah rahmet eylesin.
Peki o sıcak dostlardan var mı artık şeyde?
Var, hala var tabii. Şimdi hangisi dersen hemen birisini bir ikisini sayamam.
Hı hı.
Neden? Saymadıklarımın hatırı kalır, ayıp olur.
Ayıp olur, hatırı kalır. <laughs> Doğru diyorsunuz. Ya Allah herkese bu kadar sıkı bir dostluk versin. Ve müthiş bir şey yarattınız, aura yarattınız.
Amin. Amin, evet, evet.
Çok keyifli. Nilgün abla, şimdi Papatyam dizisindesin ve oradaki en fit karakter sensin. Toplamda sanıyorum 2,5 ton falan çekiyor değil mi set? <laughs>
<laughs> Bilmiyorum, tartmadık. <laughs>
Ya o nasıl yemek yemek? Deniz'i geçenlerde ağırladık da ben şey zannediyorum tabii, hani setteki yemekleri hani, nedir? Orada çıkan şeylerden, sıradan yemeklerden zannediyorum. Hayır efendim, bizzat özellikle geliyormuş, doğru mudur?
Tabii yemeklerimiz özel yapılıyor. Ayrıca bir de şöyle bir şey var. Bunu Metin abi de yönetmenimiz de hep dile getiriyorduk. Şimdi çoğu dizide bakıyoruz, yemek yeniyor gibi yapılıyor.
Hı.
Bir de yemek yerken oynamak çok zordur aslında. Tiyatro sahnesinde de televizyon çekiminde de.
Ağzın doluyken konuşmayacaksın.
Ağzın doluyken bir de çünkü onu öyle bir getireceksin ki ve oyuncu olarak yedireceksin veya yani zor iştir. İşte ama Necati bir dakika onu öyle yapma diyebilmelisin YouTube. O yüzden yer gibi yaptığı için herkes, biz dedik ki yani biz yemek yiyelim. Bu şey normal insanlar yemek yiyor akşam evde oturdu, biz de yiyelim. Tabii Metin abi gibi müthiş bir gurme de olunca o yüzden bizim yemeklerimiz hep özeldir. Yemek sahnelerini çekeriz. Sonra sevgili yönetmenim sinirleri alınmış Bora Tekay der ki salon tarafına geçiyoruz, yemek sahnesi bitti, hiç kimse duymaz. Herkes yemeğe devam.
<laughs> Devam.
Çünkü müthiş iştahlı bir ekibiz.
Sıyırana kadar.
<laughs>
<laughs> Sıyırana kadar devam. Peki sen de çok iyi yemek yapıyormuşsun. Arada bir yapıyor musun sete yemek?
Sete yemek yapmıyorum ama bir kere ben çok tez canlıyım ve oturmayı sevmiyorum da sette arkadaşlarıma yardım ediyorum. Yani giderim mutfağa, bir şey ayıklanacaksa ben de ayıklarım. Metin abi bana sorar zaten nasıl ne oldu diye. Yemek yapmayı çok seviyorum. Bütün stresimi alıyor. Yani elimde malzemem olsun, bir de elim de çabuk. Tabii yıllardan beri çalıştığım için her şeyi saatli planlı yaşamak zorundayız.
Maşallah.
Bugüne kadar da ayrıca evimde yemeği hiç kimse yapmadı. Hep ben yaptım.
Maşallah.
Yardımcım olmasına rağmen yemek yapmayı seviyorum. Sana ben bir saat içinde 10 kişilik sofra kurarım, malzemem olsun.
Ha yani sen o hakikaten o aile, Papatya ailesinin tamamını besleyebilirsin yani. Bir saat içinde.
Besleyebilirim çok rahatlıkla.
O beslenir mi ya? Ya ev çöker.
<laughs> Rahatlıkla beslerim.
Ev. Yani kasaplıkta o kadar para var mı diye düşünüyorum ya. O kadar gırtlağa o şey yetiştirebilecek ama muhteşem bir ekip. Zaten bu, peki zaman zaman hani kendinden örnekler veriyor musun? Çocuklar böyle hafif artık kadraja sığmıyoruz. Benim gibi biraz incelseniz falan diye böyle tatlı şeylerin oluyor mu?
Yok ama mesela Deniz'e söylüyorum, Aslı'ya da söylüyorum. Çünkü gençler ve görüntü olarak değil de sen de kilo verdiğin için biliyorsun, sağlık açısından çok önemli. Çünkü kilo olduğu zaman sağlık sorunları yükseliyor. Mesela ben kilo verdim, tansiyon ilacımı kaldırdık. Yüksek tansiyonum geçti, kolesterolüm düştü, lipitim düştü.
Maşallah. Ama ciddi kilo verdin sen, öyle böyle değil. Kaç kilo gitti?
10 kilo verdim.
İyi yani işte papatyamın onda biri gitti yani. Vallahi maşallah.
<laughs> Ama yok, inan ki ekranlar bizi gene böyle çıkaracak.
Ha. Tabii canım, özellikle bu şeyler plazmalarda izlenince istediğin kadar ince ol, bir 15 kilo fazla resmen artık.
Yani onu da buradan duyuruyoruz vallahi. Yani
Eskiden 6 idi, şimdi 15'e çıktı o.
yok, ciddi hakikaten öyle çıkıyor. Yani çok yakinen tanıdığım kişinin dizisini seyrederken arkadaşımın diyorum aman tanrım yani olmaz bu haksızlık.
Tabii canım, ben Kenan'ı en son gördüm. Ne biçim kilo almış yahu dedim. <laughs> Çünkü biz şeyi değiştirdik, televizyonu değiştirdik. Biraz büyüye geçtik. Ayıptır söylemesi.